Rüya tabiri.
Rüyada beyaz at görmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir, ne demektir rüyada beyaz at görmek?
Rüya yorumu.
Hayırlara yorulur ve rüya sahibinin krallara layık bir hayat yaşayacağı anlamına gelir.
Rüyalarınız. Görmüş olduğunuz rüyalar.
Kısa sürede gelecek ve ömrü boyu devam edecek başarıya rivayet edilir.
Rüyada gördüklerinizin hepsi
Rüyayı gören kişinin emeklerini ve hayallerini boşa çıkarmayacak gelişmelerin yaşanacağına, sermayesinin harcandığına değeceğine, kendisine fazlaca kar getireceğine ve hedeflerinin karşılık bulacağına alamet eder.
rüyalarınız ve siz. Rüya tabiri.
Ün sahibi olmaya, itibar kazanmaya ve takdire layık görülmeye delalet eder.
Rüya yorumu.
Rüyada beyaz at görmek, rüya yorumuna iyi ya da kötü bir beğeni, bir de yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayınız.
Rüyalarınız. Görmüş olduğunuz rüyalar.
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Rüyada gördükleriniz hepsi
Hoşça kalın.
rüyalarınız ve siz.